Arkadaşlar şöyle kısa bir market alışverişi yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şöyle Migros Market'e gitmiştim. Geldim. Hemen şöyle bir örtü serdim masamın üstüne. Sırf balkonda sizlere bunları göstermemek için. Şöyle bir örtü serdim masamın üstüne. <laughs> Ondan sonra malzemelerimi dezenfektan sıktım. Şöyle ben Domestos'un şöyle pratik yüzey spreyini kullanıyorum. %80 derecede olan. Çok memnunum ben bundan. Bunu kullanıyorum. Hemen şöyle onun aynısından evde vardı, bir tane daha aldım, hatta göstereceğim şimdi. Onu böyle üzerlerine sıkıyorum. Zaten ondan sonra sebzelerimi, her şeylerimi karbonatlı sirkeli suya bekletiyorum. Ekmeğimi başka bir poşete koyuyorum. Öyle diğerlerini yıkıyorum zaten, yıkanacak olanları. Şimdi bunları da hemen kısaca size göstermek istiyorum. Şöyle karnabahar aldım. Brokoli aldım. Ondan sonra şöyle Akdeniz salatası aldım. Yeşillik. Bunlar hazırda yıkanmış oluyor arkadaşlar. Ben böyle genelde böyle alıyorum. Çeşit çeşit alacağına bunun içinde her şeyi var. Marulu, rokası, şöyle arkadan göstereyim. Şöyle mor marulu, rokası. Yani Akdeniz yeşilliği salatasının içinde olacak her şey var içinde arkadaşlar. Yeşil larosa, kırmızı larosa.
Rokası, her şeyi var. Bu yıkanmış olarak şöyle bakın, yıkanmış olarak, ayıklanmış olarak geçiyor ama ben yine bunu da suda bekletiyorum. Sonra kullanıyorum. Ondan sonra ayrıca şöyle bir tane nane aldım. Ben nane çok seviyorum. Sularımın içine de nane katıp suyu öyle içmekten de çok hoşlanıyorum. Hem çok yararlı hem kokusu, tadı çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir tane nane aldım. Sabahları kahvaltıda da yiyorum ben. Çok hoşuma gidiyor. Bir nane bunlar işte. Ondan sonra bakın bir de ne buldum arkadaşlar. Çilek alacaktım Migros'a. Şöyle çileklerin bile bakar mısınız? Kutusu kalpli. Aşk ve sevgi ile diyor. Ay ne kadar romantik ya. Çilekler bile romantik olmuş, görüyorsunuz değil mi Sevgililer Günü'nde? Sevgililer Günü'ne özel şöyle kutusu kalpli. Bakar mısınız? Çok tatlı. Bir tane aldım. Şöyle kızım çileği çok seviyor. Böyle de görünce ona Sevgililer Günü hediyesi olarak kalpli çilekler aldım. <laughs> Çok tatlı. Evet, şöyle çilek aldım. Ondan sonra şöyle yumurta aldım. M-Life Bio'nun yumurtalarını kullanıyorum ben. Bunlar organik yumurta. A sınıfı. Bu orta boyu. Bunlar diğerlerine göre biraz pahalı oluyor ama ben organik almayı tercih ediyorum yumurtada. Ondan sonra dediğim gibi şöyle dezenfektan aldım. Domestos'un. Bu 80 derece. Gerçekten çok memnunum. Ben bunu sıkıyorum önce dışarıdan gelen her şeye. Aynısı arabamda da var. Arabada da küçüğü var bunun. Onu da mesela arabada inerken binerken direksiyona, vites koluna falan sıkıyorum. Koruyucu olduğunu düşünüyorum yani. En azından tedbir amaçlı yapıyorum. Ondan sonra şöyle bir tane de koruyucu bant aldım. Şöyle balkondaki camımın kenarından hafif sanki rüzgar geliyor. Kapalı cam balkon orası. Onun kenarına yapıştıracağım. Bilmiyorum etkili olur mu. Sadece görüp de aldım yani. Çok bildiğimden değil. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir sürü bir sürü çikolata aldım. Bu Tadellelerin üstünde biliyorsunuz <laughs> şeyler yazıyor. Şöyle eğlen, düşün falan. Bunları aldım. Biz seviyoruz böyle şeyleri. Bu Ülker'in fındıklı çikolatasını da kızım sadece tek favorisi bu. Sadece bu çikolatayı seviyor ve yiyor. Fındık, fındık rüyası. Bunu çok seviyor. Bir de şöyle Eti'nin karamelasını aldım. Ben de bunu çok seviyorum. Şöyle karamelli şeyleri çok severim. Ondan sonra şöyle Migros'un aktüel yerinde şöyle çok güzel tatlış patikler gördüm. O kadar yumuşak ki ve rengi de bebek mavisi şöyle. Çok güzel, dayanamadım. Kızıma bir tane aldım. O böyle şeyleri evde çok giyiyor. Hem de yumuşacık. Bakar mısınız? Böyle yumuşacık yani. Bunu aldım. Bu da yıkanacak şimdi hemen makineye. Ondan sonra şöyle çok tatlış bardaklar gördüm. Bakar mısınız?
Prensessin diyor. Çok güzel. Bu mor rengini çok severim. Burada da prensessin diyor. Bu mor bardağı kendime. Bu harika Don Tontik mint yeşili mi mavisi mi artık nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu da kızıma aldım. Bunda da panik yok yazıyor. Biliyorsunuz ki üniversite imtihanına hazırlanıyor ve çok panik kendisi. Ben de şöyle hem böyle büyük bardakları o çok seviyor. Hem böyle çok büyük olması hem de panik yok yazması nedeniyle kızıma şöyle kocaman bir bardak aldım. Sosyal mesaj içerikli. Çok güzel. Bu da böyle. Moru kendime aldım. Şu yeşili de kızıma aldım. Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Ondan sonra Migros'a şöyle çok güzel çiçekler gelmiş Sevgililer Günü'nden dolayı. Ben de laleye bayılırım. Şöyle bir demet sarı laleler aldım. Bakar mısınız ne kadar tatlı ya. Allah'ım neler yaratıyor. Bakar mısınız şunlara? Sarı lale bayılırım bayılırım. Ben böyle tabii gülü şeyi her şeyi severim ama böyle lale ve papatyayı çok severim. Yani bilmiyorum, papatyalar bana çok nazik, kibar, hassas gelir. Çok severim. Laleler de çok kibar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Allah'ım ya Rabbim. Hemen bunları ben küçük bir vazom var. Oraya koyacağım. Onun için aldım. Ben evde böyle çiçekler, canlı çiçekler çok seviyorum. Güzel bunlar. Hep başkası mı alacak? Biraz da kendimize de şımartmalıyız. Ne var ki? O yüzden kendime böyle laleler aldım. Çok güzeldi ve çok tatlıydı. Görünce orada dayanamadım. Bir de şöyle kızıma bir bilim dergisi aldım. O böyle şeyleri çok seviyor. Çok ilgi duyuyor böyle şeylere. Bunu da seveceğini düşündüm. Kozmos, evrenin başlangıcı ve kaderi diye. Şöyle bak ne diyor. Kızgınlıkla ve kızgın insanlarla nasıl başa çıkılır diyor. Görüyor musunuz? Çıkılmaz bence. Hemen onu olduğu yerde bırakıp yoluna devam edeceksin. <laughs> Neyse, böyle bir tane Kozmos dergisi aldım. O böyle şeyleri çok sever. Bunu da kızıma aldım. Bir tane de şöyle ponçik çiçeklerimizi şöyle koyalım. Bir tane de tam buğday ekmeği aldım arkadaşlar. Bakar mısınız Migros'ta tam buğday ekmeği 7,45. Bir ekmek 7,45 arkadaşlar. Biz normal beyaz ekmek tüketmiyoruz arkadaşlar. Ya tam buğday ekmeği ya çavdarlı ya da kepekli ekmek ama genelde hep tam buğday ekmeği alıyorum ben. Tam buğday ekmeği yiyoruz. Bugün de Migros'tan bunu aldım. Tam buğday ekmeği. Evet, aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Küçük bir sebze, yumurta, biraz çikolata. Şöyle, ama mor bardağım çok güzel değil mi? Bakar mısınız şunun rengine ya? Bayılıyorum. Çok güzel.
Harika. Bunları aldım işte arkadaşlar. Size de göstermek istedim. Böyle bir alışverişim oldu. Bu alışverişim inan ki bakar mısınız? Sadece şu kadarcık şey var ve 250 lira tuttu. Ne var yani şurada? Yumurta, bardaklar, çikolatalar, kızıma şu patik, yeşillik. Aa, tabii ki kalpli çileğimiz var. Ya şuna bakar mısınız? Resmen kutusunu kalp yapmışlar. Aşk ve sevgiyle. Vay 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 vay. Sonra da şöyle lalişlerimiz de çok tatlı değil mi ama bakar mısınız? Allah'ım yarabbim çok güzel. Oo, yerim sizi ben. Evet, böyle bir de dergimiz var. Bunların hepsine inanmazsınız 250 lira para verdim. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten şurada ne var yani? Yapacak bir şey yok arkadaşlarım. Evet, şöyle ufak bir market alışverişimdi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlarım. Daha sonra daha değişik videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle lalelerimle size hoşça kalın diyorum.